Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, artık Brawl Stars'tan bıktık. Kışkırtmadan sıkıldım. Artık Brawl Stars'a bir süre ara vereceğim. Ve artık bir PUBG videosu çekelim dedim arkadaşlar. Bu videoyu sizden 10.000 like bekliyorum. 2 ayda 10.000 like atmanız gerçekten çok kolay. Ve atacağınızı da düşünüyorum çünkü son birkaç videoma bayağı bir like patlamaları atıyorsunuz. Dediğim kadar like'lar atıyorsunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Yani bugün sizlerle PUBG oynayacağız. Bakalım nasıl bir oynayışımız var arkadaşlar. Size bunu göstereceğim. Daha yeni yüklediğim için PUBG'ye tam alışamamış olabilirim arkadaşlar. Yani siz de bunu kabullenin. Daha yeni yükledim zaten PUBG'yi. Çok da severim kendi oyununun kendisini. Güzel bir PUBG oyunu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz bu videomuzu. 10.000 like bekliyorum arkadaşlar. Bu arada dün attığım videoya da arkadaşlar Brawl Stars 5. Part videosu var ya, 7 görüntüleme olmuş. Arkadaşlar bu videoya dün çektim. Dün çektiğim videoya arkadaşlar altına yorum yaptım. Bu yorumu okumanızı istiyorum. Ve zaten okumanıza da gerek yok. Şimdi de söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olan kişiler arkadaşlarına da yansın. Kuzenlerine de yansın. Bu kanalı büyütelim. 16.000 abone olduk. Teşekkürlerimi sunuyorum. Dün 4-5 kişi abone olmuş arkadaşlar. 3-4 kişi abone olmuş. Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve o zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Başla diyoruz ve oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. PUBG Mobile'nin devamı için 10.000 like bekliyorum. İkinci serisi gelecek mi? İşte dediğim kadar like atarsanız çok beğenirim arkadaşlar ve çok sevinirim. Evet. Şimdi artık açılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bekleyeceğiz şimdi. Bekleyelim bakalım. Şimdi bekleyeceğiz. Bu arada biri daha like atmış dünkü videoma. Teşekkürler arkadaşlar. Atan kimse teşekkürler. 7 görüntüleme olmuş ama yani daha fazla like atabilirlerdi ama bir like daha yapıştırmışsınız. 2000 like oldu arkadaşlar. Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Evet. Şimdi oyunumuza geldiğiniz gibi geldik arkadaşlar oyunumuza. Hani biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Ama bir şekilde kabullenin bu kasmayı. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok şu an. Yani bir şekilde idare edin arkadaşlar. Ben yeni bir video çeken bir şey yaparım arkadaşlar. Alırım. Yeni bir şey yüklerim. Süper Rocker var ya şey. Daha iyi, daha iyi kalitesini yüklerim arkadaşlar. Evet, bu Oddayız. Evet.
Hemen uçaktayız arkadaşlar. Şimdi güzel bir yere inmek istiyorum. Evet. Bakalım bu PUBG videolarına güzel like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. PUBG istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. İkinci parti gelsin mi? Yazın arkadaşlar. Yazın ki ben de bileyim arkadaşlar. Yazın yorumlara. Sizin de bilgilerinizi vereyim. Evet. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şu dağın tepesine atlamayı düşünüyorum. Şu ilerideki dağa bakın. Şuradaki dağa atlamayı düşünüyorum. O dağa atlayacağım arkadaşlar. Buraya güzel bir like patlaması bekliyorum. Sizleri seviyorum Deno ailesi. 16.000 aboneyiz. 16.000 kişi var arkamda yani. Çok iyi arkadaşlar. Teşekkürlerimi sunuyorum. 800-900 görüntüleme olmuş toplamda, çok çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Atlayabiliriz artık. Çok fazla bekletmeyelim sizi de. Şu dağın tepesi uygun gibi görünüyor arkadaşlar. Ben buraya bir atlayayım. Şu an 125 kilometre yukarıdayız gördüğünüz gibi. 126 kilometre pardon. Evet, hemen şuradaki eve atlamayı düşünüyorum. Ev mi o? Bir şey var orada arkadaşlar. Görünmüyor ki. Evet. PUBG beğeniyor musunuz? Onları da yoruma yazın. Evet arkadaşlar. Bu videoyu sizden 10.000 like bekliyorum. İnşallah atarsınız arkadaşlar. Evet. Şurada ev gibi bir şey var. Bu ne hakikaten? Ev gibi bir şey var ama anlamadım. Şöyle bir gidelim bakalım aşağı neler var neler yok. Gidip bakalım. Evet, şimdi şuraya bir indik arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde gördüğünüz gibi inmiş bulunmaktayız meydanımıza. Hemen şöyle bir gezinelim bakalım neler var. What? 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 Ne oldu? Bug'a girdi oyun, dur. Bug'a girmedi, bir bug olmuş burada. Bakın burada bir bug var. Bakın. Burada bir bug var.
Help!
O zaman ben şöyle bir gideceğim arkadaşlar. PUBG oynuyor musunuz arkadaşlar? Bunun da ID'sini yollayacağım. ID'mden beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Adım zaten Deniz Tekalmaz. Evet. İnşallah beğenirsiniz bu PUBG serisini. Şimdi bir yerden ateş ediyorlar ama benim hiç silahım yok arkadaşlar. Nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Hiçbir yerde ev yok. İyi, canım çok fazla azalmamış Allah'tan da. Şu aşağıda bir yerleşim alanı görüyorum. Ona gitmeye çalışacağım. Aha bak gitmiş. Bak gitmiş bakın. Bak gitmiş. Oyun kendine oturmadığı için. Aha. Biri var. Uçağın kanadının orada bakın. Biri mi var? Yok. İnsan gibi gördüm de uzaktan. Evet, hemen içeriye gir. Hı. Alalım. El bombası güzel. Şunları da alalım. Şöyle bir çıkalım.
Şu tarafta bir yerleşim yeri mi gördüm, bana mı öyle geldi? Evet arkadaşlar, 73 kişi kalmış gördüğünüz gibi. Bakalım ne olacak bu videomuzda. Güzel bir like patlaması bekliyorum. Oğlum hiçbir yerleşim yeri yok bu evde ha. Silah lazım oğlum bize. Bir bombayla işe yaramaz bu. Bir bomba olmaz oğlum. Bir bomba yumruk da işe yaramaz. Bize silah lazım oğlum. Bir yerleşim yeri gördüm sanki, bakın. Bir yerleşim yeri var sanki çok çok uzakta. Bir sniper olsa da her yeri görebilirdik dürbünüyle arkadaşlar. Bir keskin nişancı sniper'ımız olsa. Evet, bir ileride yerleşim yeri var arkadaşlar, aynen. İnşallah biri yoktur orada. Var ya, bir insan varsa orada. Yeriz ayvayı. Evet, şu an durumumuz iyi gidiyor arkadaşlar. Az önce biri bizim sırtımıza sıktı ama çok fazla canımız azalmamış. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. 10.000 olmasa da 5.000 like gelir diye düşünüyorum. 10.000 atmanızı istiyorum. Ya 5.000 ya 10.000 atın arkadaşlar. Bir kulübe yine. İçinde boş olmadığını söyle bana. İçinin boş olmadığını söyle. What? Aha, bir şey çıktı içinden. Bakın. Evet, böyle bir şeyler çıktı. Şu an elimdekinin ne olduğunu bilmiyorum. Dur bakacağım an. Oğlum bak. Uzi bulmayı düşünüyorum bu videoda. Uzi, Uzi, Uzi. Oğlum çok sakin her yer ya. Hiç adam yok baksanıza. Çok sakin bir ortam var şu ana dek. Ne olacak bilmiyorum böyle, bu şekilde. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Şu ileride bir yerleşim yeri olduğunu görüyorum. Yıkık bir yerleşim yeri mi? Nasıl o? İşte bir yerleşim yeri var arkadaşlar. Yıkılmış bir kulübeye benziyor arkadaşlar. Terk edilmiş bir kulübeye benziyor. Bakalım. Bir yerleşim yeri daha gördüm bakın. Orada bir sürü. 2-3 tane yerleşim yeri var. Adam mı gördüm, bana mı öyle geldi? Oo, kask. Kask işe yarıyor bakın. Kask güzel. Kask bulduk. Hemen bir yerleşimi yerine gidelim. Hemen şurada küçük bir kulübe var. Ona bakacağım. Ondan sonra gideceğim evlere. İnşallah biri yoktur. Çünkü yani biri olursa bilmiyorum artık ne yaparız. PUBG'yi bayağı bir seviyorum arkadaşlar. PUBG videolar için dediğim gibi 5000 10.000 like atın yani. PUBG'nin devamı için. Evet. Güzel şeyler var gibi duruyor. Ben bununla değiştireceğim. Oo. Evet, şunu bir toplayalım. Pala. Uf, pala çok güzel bir şey arkadaşlar. Pala iyi. Palayla adamlar. Aha. Yeminle biri var.
O kim arkadaşlar? Geber. Pislik, ölsene. Öldü. Aha, her yerden sıkıyorlar. Her yerden sıkıyorlar. Ve canım azalıyor. Canım azalıyor. Al. Şu geber. Aa, gördüm ileride adam da. Adam ileride. Adam ileride. Bekle, sıkacağım. Canımı alayım. Bekle. Oğlum bir çekil. Webcam çekil. Geberdi mi? Geberdi. Başka adam yoktur inşallah. Uf, can kit. Oh, can kiti. Can kiti çıktı, güzel. Oh. Oh, can kiti çıkmasını çok sevindim bakın. Tamam arkadaşlar. Güzel güzel, tamam tamam. Durumumuz iyi. Can kiti kullanmayı düşünüyorum. Hemen bir kullanalım. Canımız kendine gelsin. Canımla ben savaşamam. Haberiniz olsun yani. Can kitimizi de harcadık maalesef ama bundan da bir can kiti patlaması bekliyorum. İnşallah çıkar. Şu an durumumuz iyi arkadaşlar. Daha kimse gelmedi. Can kiti göremedim ben bundan. Yok yok yok. Can kiti diye düşünüyorum biraz. AKM var. AKM alayım arkadaşlar. AKM'yi de alacağım. God pantolon. Tamam. Bu daha mıydı? AKM. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. AKM'yi bıraktım. AKM almak istemiyorum. Şurada yine bir yıkık bir alan gördüm. İçinde bir şey yok mu? Yok. Aynen. Burayı temizlemişler ya da koymamışlar arkadaşlar. Bakın bir araba var. Bakın gördünüz mü? İki leşim var şu an. İki leş. Güzel. Bayağı iyi vurduk adamlara. Bu akşam arkadaşlar Egemen'le birlikte, yani okul sınıf arkadaşım, okulun sınıf arkadaşım arkadaşlar. Egemen'le birlikte PUBG videosu gelebilir. Bunu da tekrardan size bir bildireyim. Yani ne olacak ne olacak bilmiyorum. Yani bilmiyorum nasıl bir şey olacak ama arkadaşlar bilmiyorum. Videoyu çok uzun bekletmem. PUBG Mobile yanıt vermiyor. Bekle diyorum. PUBG Mobile yanıt vermiyor dedi. Ama şu an gayet iyi oynuyoruz. Biraz kasma yaşanıyor ama nedense bir kasma yaşanıyor. Tamam, düzeldi gibi sanki. Aynen. Neyse, devam edelim biz. Basıyor biraz ama şu an birazcık daha iyi gibi. Bilmiyorum. Bir yerleşim yeri mi var, bana mı öyle geldi bilmiyorum. Bir Uzi bulmayı çok isterdim arkadaşlar. Uzi güzel gerçekten, çok iyi. Uzi'yi beğeniyorum.
S12K'yı sevenler var mı? Ben hiç S12K'yı sevmedim. Ben Uzi'yi bayağı bir sevdim arkadaşlar. Bu da var mı? Buraya girilmemiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü kapı kapalı. Ya da belki kapatıp çıkmışlardır. Bakalım. Buraya gelen hiç kimse olmamış arkadaşlar. Bir tek ben geldim. Bakalım neler var. Oo. Mermi, motosiklet kaskı. Motosiklet kaskına gerek yok. Zaten bize daha güçlü bir kask gerekiyor. Şöyle bir ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an aha kalkan. Ne zaman geliyor kalkan? What? Kalkan bizi yakalayacak. Kaçmamız lazım. Hemen koşuza basıyorum çünkü kalkan. Şurada ileride bir araba vardı. Onu almaya çalışacağım. Tabii kalkan bizi hemen kapatmadan alabiliriz inşallah. O arabayı almamız gerekiyor. Çünkü o arabayı almazsak bittik arkadaşlar. Yani öldük. Kesin öldük yani. Kalkan öyle bir... Kalkan geliyor. Arabayı bırak. Kalkan geliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Arabayı almaya çalışacağım ama kalkan geliyor. Kalkan, kalkan. Kalkan geliyor. Olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Kalkan geliyor. Hayır, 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 hayır. Kalkan geliyor abi. Arabayı alamadım. Araba kalkanın içinde kaldı. O da patlar bir yakında. Bu arada arkamızda. Ah! Hayır. Kalkan bitti arkadaşlar. Ne zaman durur bilmiyorum. Kalkan dur artık ya. Yeminle duracak mısın? Durmasını bekliyorum çünkü yani kalkan durmazsa bilmiyorum ne olur. Dur. Kalkan gitme daha. Bak daha gitme yukarılara falan. Kalkan hala ilerliyor arkadaşlar. Yani kesin öldük de neyse. Durmanı bekliyorum artık ya. Kalkan dur artık. Arkadaşlar kesin öldük ha. Bu kalkan duracak gibi görünmüyor. Bu ilk maçımız kötü oldu. Ve durdu arkadaşlar. Durdu. İçecek çıktığımda içerim. Bakın şu an kalkan durdu, tam sırası. Ve canımız bayağı da bir azaldı arkadaşlar. Çok olmasa da. Kalkan hareket etmeden hemen şu kalkandan bir çıkmak istiyorum ben. Koş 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 koş. Koşar mısın artık? Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Bu yavaşlıkla nasıl gideceğiz biz? Şimdi kalkan bir başlar devam eder. Bak bu kalkan hareket etmeye başlarsa öldük arkadaşlar. Bittik biz yani. Kalkan hareket etmeden bir çıkabilsek artık, koş. Öleceğiz bu arada arkadaşlar. Ya az kaldı, öleceğiz.
Çıktığımda da içecek içeceğim. Kendime geleyim. Yani olmaz böyle yani. Hadi be kardeşim, küçücük bir şey kaldı ya. Hadi. Oh. Enerji içeceği. Koşmaya devam ediyoruz. Kalkan her an gelebilir. Yani canımız da bayağı da bir az arkadaşlar. Bakın. Tamam neyse. Neyse tamam çekil. Şu an bekleyin arkadaşlar, bug'a girdi. Bug oldu bakın. Tamam bas. Bas. Hadi koş. Koşsana oğlum. Koş. Bastım. Tamam. Şu kalkan herhalde durmuş bir şekilde hızlı bir şekilde buradan kaçmak istiyorum. Canımız az çünkü. Fazla dayanamıyorum. Bu arada canımız çoğalıyor. PUBG'da bir böyle bir şey var arkadaşlar. Bir zaman sonra can çoğalmaya başlıyor. Bakın canımız çoğalmaya başladı. Kalkan bayağı bir geride ama kalkan bizi kaplayabilir. Ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. İnşallah bu bölümümüz bayağı bir güzel olur. Şu an 11 kişi kaldı. 2 leş aldık bakın. 2 kişi öldürmüşüz. Leş 2 ve 11 kişi arkadaşlar. Birinci olmayı düşünüyorum. İnşallah olabiliriz. Kalkan bayağı bir geride kaldı ama çok da geride değil arkadaşlar. <laughs> Yerleşim yeri var. İnşallah orada araba falan vardır yani. Yeter ya. Araba lazım bize. Yerleşim yeri dediğiniz insanların yaşadığı yerde araba da olacak kanka. Bakın burada biri iniyor paraşütten ileride. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar ya. Araba da yok bakın. Yedik, koşarak bu işi bitirmemiz lazım. Olmayacak yoksa. Ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Çok garip yani durumumuz şu an. Bekleyin. Şöyle bir gidelim. İnşallah başımıza yine kalkan gelmez arkadaşlar. Bakın canımız çoğalıyor. Küçük çoğalıyor arkadaşlar canımız. İyi, kendimize geliyoruz yavaştan arkadaşlar. İçeceği içtik. Enerji vermeye başladı. Evet. Önümüzde bir dere var bakın. Bir çay var önümüzde. Şuradaki köprüden geçeceğim. Koşmaya devam edeceğim. Ya da köprüden zaman harcamayalım. Biz böyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi tekrardan yakalanmak istemiyorum. Yeter yani. Sesini biraz... Ha. Tamam neyse. Şöyle bir devam edelim. Beni rahat bir duyun diye arkadaşlar. Çünkü PUBG'de bayağı bir ses oluyor. Beni rahat duyun diye ses kısık.
Kalkandan uzaklaştığımızı düşünüyorum bayağı bir şekilde ama bayağı da bu tabii ki uzaklaşmadık. Bayağı bir şekilde de uzaklaşmadık. Kalkan arkamızda arkadaşlar. Şu an hala durup kalkan. Tam sırasıyken halledelim arkadaşlar bakın. Kalkan belli olmuyor. Her zaman hareket edebiliyor. Yani tam zamanıyken değerlendirelim. Yoksa yine kalkan gelebilir. Orada hiç yok. Neden böyle? Hiç kimse yok arkadaşlar. Şunu... Evet, silahımı değiştirdim. Şarjörünü değiştir. Hı. Tamam. Bu silah daha iyi. Dürbün var. Evet. Bakın çok güzel arkadaşlar. Böyle bir devam edelim. Oh. Karşı kıyıya geçeceğiz şimdi. Oh. Evet. Bayağı bir uzaklaştık mı? Bakalım. Oo, yeterli bir şekilde uzaklaşmışız. Bakın burada biri olabilir yerleşim yerinde. Dikkatli olmamız lazım. Hiç şeyimiz yok. Can kiti de yok. Bir evi araştıracağım. İnşallah biri yoktur arkadaşlar. Olmasın de. Olmasın de. Bekleyin. İçine girmeye çalışacağım. What? Girsene oğlum. İçine girmiyor. Neyse ben kapıdan gireceğim. Biraz kasma yaşanıyor da ondan arkadaşlar. Aç. İçeride bir şey var. Bu ne? Bu ne abi? Çanta. Çanta. Bu daha büyük gibi görünüyor. Aynı mı bilmiyorum. Bir baktık. PUBG. Ben biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla dalan biri değilim. Bana sataşanı öldürürüm arkadaşlar. Çok fazla dalmayı seven biri değilim. Sataşmayı seven biri değilim. Yani sataşmayı biz kanka biz. Aga biz sevmeyiz yani. Çık. Dur. İn şuradan. Hı. Evet. Şimdi bir karşı eve gitmeye çalışacağım. Evleri dediğim gibi can kiti araştırıyorum. Büyük ihtimal yok. Almışlardır herhalde varsa da. Buraya hiç bakmışlar arkadaşlar bakın. Eve hiç bakmamışlar. Bakın evde bu dolu eşya var. Oo, sis bombası, el bombası. İki tane el bombamız oldu şu ana dek. Evet, şöyle bir devam edelim. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar da. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Şöyle bir çıkmak istiyorum. Aç. O. Flash. Evet, flash bombası vardı. Flash bombası bayağı güzel bir şey arkadaşlar.
Şu an 2'de burada 8 kişi var. Bu arada 8 kişi nerede onu da bilmiyorum. Bekleyin şöyle bir gidelim. Kasma yaşanıyor, adam akıllı oynayamıyorum. Sizde kasıyor mu arkadaşlar? Böyle video falan çekerken bilmiyorum. Ben de kasıyor bakın. Kendi kendine gitti az önce adam. Evet şöyle bir gidelim. Canımız az ama bilmiyorum nasıl yaparız artık. Hiç kimse yok. Çok garip arkadaşlar. Hiç kimse yok. Çok değişik. Kalkan nerede? Uf, uzak. Uzak kalkan uzak. Şöyle gidelim. Bakalım. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Haritaya da bakıyorum arada. Kasma yaşanıyor şu an. Tamam gitti gibi sanki. Aynen gitti. Kasma gitti sonunda. Yani bu devam etseydi böyle. Bir araba bulamadık be. Bir araba koyun şuraya ya. Keşke arabayı alsaydık ama araba kalkanın altında kaldığı için alamıyoruz. Neyse sağ salim kurtulduk, buna şükür yapalım yani. Kurtulamayabilip ölüp ölü de bilirdik. O daha da kötü olurdu. Hiç kimse yok. Yeminle hiç yok. Çok, çok garip arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar kalkan yaklaşıyor. Yanımızda gördünüz herhalde. Şu an kalkan geliyor. Bakalım nerede? Arkamızda geliyor. Hızlı koş. Hızlı koşmaya açalım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde koşmamız lazım. Drop düşüyor bu arada. Bakın dağ tepesinde drop düşmüş. Kalkan arkamızda, bir araba koysaydınız şuraya ya. Sıkıştık, durumumuz kötü, size buraya araba koymuyorsunuz ya. Bir araba yerleştirin insan buraya. Ne biçim insanlarsınız ya. PUBG bu şekilde arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Ve arkamda bu arada bir kalkanla uğraşıyoruz. İnşallah içine girmem çünkü canım yetmez arkadaşlar. Bu arada kalkan durdu mu? Durdu herhalde. Aynen durdu kalkan. Süper, kalkan gelmiyor, durdu. Daha fazla gelmeden biz kaçsak iyi olacak. Canımız dayanmayacak arkadaşlar. Dayanamaz çünkü. Yani şu an 7 kişi var. Gördüğünüz gibi bir kişi daha ölmüş. 7 kişi var. <sighs> Sesi açıp o etrafı dinleyelim arkadaşlar. Açacağım sesi, etrafı dinleyelim, tamam mı? Bekleyin. Hı. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Benim ayak izlerimin sesi geliyor. Şöyle direkt bastırmasına koşuyorum arkadaşlar ben. Şu an yani sıkıntılı bir olay. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada yine kastı. Şu an oyun takıldı mı bilmiyorum. Evet. Büyük ihtimal Ice Cream Rocker'dan, Super Rocker'dan bence bu kasma şeyi. Sesi. Yerimizde uçaklar geziyor arkadaşlar. Drop'a bakın, bir drop burada. Bakalım neler gelmiş. Drop'a bir geldik, drop'a doğru koştuk. Dağın tepesindeyiz. Drop'u başkaları almadan biz alalım. Evet, neler var acaba? Bakalım hemen. O. Sağlık kiti verdi. Yelek. <gasps> AUG A3. Uf. Güzel bir şey verdin bak. AUG A3'ü beğeniyor musunuz arkadaşlar? Nasıl okunuyor? Doğru mu okuyorum bilmiyorum. Daha yeni başladığım için arkadaşlar tam alışmadım. Ama inşallah doğru okuyorumdur. Bu arada kalkan arkamızda. Hemen kaçmamız lazım. Kalkan görüyorsunuz zaten. Haritaya bakın, kalkan arkamızda geliyor hızlı bir şekilde. Buradan kaçmak istiyorum artık. Kalkan bizi ele geçirmeden. Hala 7 kişi var. Çok kalkan geliyor, oyun kasıyor. Koşmaya aç. Çabuk, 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 çabuk. Bu yavaşlık olmaz. Alanımız bayağı bir küçüldü arkadaşlar. Kalkan duracak mısın? Yine durdu arkadaşlar. Bu kalkan çok yavaş. Yine durdu bakın. Aha. Sıkma sesleri duyuyorum. Danger bakın. Bekleyin. Koşmayı bitiriyorum. Koşmayı durdurayım. Tamam. Bekle, durdur. Şu an bayağı bir kasıyor. Az çok kendine geldi gibi ama bilmiyorum. Bakın aşağıda bir araba var. O da drop'a gidiyor. Drop'a.
Arkadaşlar çok kötü kaldı ve öldüm. En azından güzel oynadık arkadaşlar. Yani 6. 7. olduk. Bu çok güzel bir başarı çünkü çok fazla kişi kalmadan öldüm. Yani elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum. 7. olduk, bence güzel arkadaşlar. Çünkü yani çok kötü sırada olmadık. Güzel yani eğlenceliydi arkadaşlar. Evet. Bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.